Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Her hafta perşembe günleri Fox TV'de seyirciyle buluşan Gülcemal dizisi final mi yapıyor? Dikkatleri üzerine çeken kadro ise şöyle: Murat Ünalmış, Melis Sezen, Edip Tepeli, Nilay Erdönmez, Atilla Şendil, Cahit Gök, Nilüfer Açıkalın gibi oyuncular yer alıyor. Peki dizinin konusu nedir? Gülcemal küçük yaşta annesi tarafından terk edilmiş genç bir adamdır ve annesiyle savaşı yüzünden zamanla karanlık bir adama dönüşür. Hayattaki tek amacı annesinden intikam almak olan Gülcemal'in Deva ile karşılaşması sonrası olaylar gelişir. Deva ise Gülcemal'in annesinin büyüttüğü genç bir kızdır ve annesinin yanında ipek boyama ustası olarak çalışıyor. Zamanla birbirlerine aşık oluyorlar ve olaylar bu şekilde gerçekleşiyor. Ancak Fox TV'de yayınlanan dizinin reytingleri maalesef düşük. Bu durum akıllara final yapma düşüncesini getirdi. Son haberlere göre de dizi yakında final yapacak. Dizi hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına belirtebilirsiniz. Sizce final yapmalı mı yoksa devam mı etmeli? Oyuncular hakkındaki yorumlarınızı da ayrıca bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.